Merhabalar, ben Ece, Olizzi Zeytinyağları'nın kurucusuyum. Bugün Şef Ezgi Bal ile beraber hardallı, çağla bademli cibes salatası yapacağız. Çok merak ediyorum. Ezgi'cim sendeyiz.
Evet, öncelikle kaynayan bir suyumuz var. İçine önceden tuz attık.
Tuz attık önceden.
<laughs> Evet, önceden tuzumuzu attık.
Bu şey gibi mi? Hani makarnada olur ya, içine deniz suyu gibi yapın, bolca tuz atın.
Aynen.
O şekilde mi yapmamız gerekiyor?
Evet, bolca, aynen bolca bir tuz attık. O zaten kaynıyor.
Tamam.
Cibeslerimiz var. Onları koyuyoruz.
Hı hı.
Kaynaması zaten durdu.
Hı hı.
Kapağını kapattım. Bunlar bir süre kaynayacaklar, yumuşayacak. Kök kısmının yumuşaması gerekiyor.
Hı hı.
Cibes, aynen.
Köklerini kesmiştik zaten.
Uçlarını aldık. Zaten şöyle yaprak yaprak.
Hı hı.
Bunlar karnabahar ve brokoli filizi diye de satılıyor olabilir.
Hı hı.
Böyle bir ürünümüz var. Şimdi buna bir sos yapacağız Ece.
Tamam.
Şöyle hardalımızı şöyle bir kaşık hardal koyacağız.
Hı hı.
Buna bir limon kabuğu koyacağız. Böyle üstünde yapalım. Cibesleri sıcak sıcak sosun içine atacağız. Bütün böyle sebze sosu almış olacak içine.
Hı hı. Süper.
Bunun için biraz deniz tuzu atıyorum. Biraz sarımsak rendeliyoruz. İçine birazdan bolca Olizzi Premium koyacağız. Ece, bu Olizzi Premium'u saklarken nasıl saklamamız gerekiyor? Ya da herhangi bir zeytinyağını evde muhafaza ederken?
Çok karşılaştığımız bir soru, aslında çok da önemli. Natürel sızma zeytinyağında kusur olmuyor. Meyvemsilik, acılık, yakıcılık değerlerinin yanı sıra kusursuz olması gerekiyor. Fakat eğer iyi muhafaza edemezsek kısa sürede kusurlu bir yağ sahip olabiliriz. Hiç zor bir şey değil. Maalesef şişelendikten sonra ortaya çıkan bir bayatlama kusuru var ki ben özellikle bundan bahsetmek isterim sana. Zeytinyağının 4 düşmanı var. Isı, oksijen, ışık ve zaman. Dolayısıyla ilk sondan başlayacak olursak zaman içinde eskiyor ya. Nasıl muhafaza edersek edelim illaki bir şekilde bir eskimesi olabiliyor. Ama diğerlerine daha kolay müdahale edebiliriz. Nasıl yapabiliriz? Zeytinyağımızı muhakkak muhakkak ısıdan uzak tutalım. Yani ocağın kenarında tutmayalım, sıcak bir yerde bırakmayalım. Birinci kural bu. İkincisi, zeytinyağını oksijenden korumamız lazım. Ağzı açık bir şekilde kesinlikle bırakmayalım. Örneğin teneke alıyorsak, 5 litrelik tenekeler, 2 litrelik tenekelerde alıyorsanız zeytinyağınızı muhakkak küçük ambalajlara bölün ve sadece kullanacağınız zaman açın ve kullanacağınız ambalajı da 1-2 ay içinde tüketmeye bakın. Çünkü zaman içinde okside olacaktır, bayatlayacaktır. Bizim ransit dediğimiz çok sık karşılaştığımız bir kusur ortaya çıkacaktır. Zeytinyağı size geldiğinde o şekilde olmasa bile, kusurlu olmasa bile eğer ona iyi bakmazsanız kısa sürede ransit bir yağ elde edebilirsiniz.
Olizzi olarak biz ne yapıyoruz? Biz zeytinyağımızı bu gördüğünüz ışık almayacak şekilde olan ambalajlara koyuyoruz ve böyle bir akıllı kapağımız da var. Olabildiğince zeytinin oksijenle temasını engelliyor. Oksijen en büyük düşmanımız diyebiliriz. Zaten zeytinyağını da ürettikten sonra azotlu krom tanklarda bekletiyoruz. Azot oksijenle teması kesmemizi sağlıyor. Bu da zeytinyağımızın ömrünü uzatıyor. Bir diğeri ışık. Işığa maruz kaldığında yine bayatlıyor zeytinyağı maalesef. O yüzden de Olizzi olarak biz şeffaf ambalaj kullanmıyoruz. Koyu renk ambalajları tercih edebilirsiniz. Ama muhakkak ışıktan uzak tutun. Kapalı, serin bir ortamda tutmaya bakın. Ne dedik? Isı dedik, oksijen dedik, ışık dedik ve zaman dedik.
Hı hı. Zaman.
Ve evet, yani bir natürel sızma zeytinyağı hasat zamanı Kuzey Yarımküre'de Eylül, Ekim, Kasım ayları. Bu zamanlarda hasat edilmiş zeytinyağınızı aldıktan sonra tercihen bir sene içinde tüketmelisiniz. Kapağını da açtıktan sonra 1-2 ay içinde tüketmelisiniz. O yüzden de küçük ambalajlar daha avantajlı aslında. Çünkü büyük aldığınız tenekelerde aç kapa aç kapa yapıp hatta bazen biliyorum ve görüyorum tenekeden salatanın üzerine boşaltma gibi durumlar olabiliyor. Bu durumlarda ne olacak? O her açılış kapanışta okside olmaya devam edecek. Oksijenle temasını arttırmış ve hızlandırmış olacaksınız. Dolayısıyla ısıdan, ışıktan, oksijenden koruyoruz ve zamanlamasını da unutmuyoruz. Hakikaten o kadar emeklerle bu zeytinler toplanıyor, zeytinyağı elde ediliyor ki biz kusursuz bir zeytinyağını ulaştırıyoruz ama siz kapağını açık bıraktığınızda veya açık renk bir ambalaja konulduğunda o kadar hızlı okside oluyor ki yani %90 şeydir, hani böyle büyük ambalajdan boşaltıp kullanıyorsanız evlerde veya restoranlarda bakın, kapağını koklayın zeytinyağı şişesinin.
Tabii. Evet.
Böyle bir yağlı boya kokusu gibi bir koku gelecektir.
Evet.
Bu zeytinyağı kokusu değil. Zeytinyağının meyvemsilik kokması lazım. Çimensi, işte artık o sizin tat kütüphanenizde, koku kütüphanenizde enginar, domates yaprağı, muz, yeşil muz vesaire, elma, erik ne varsa öyle bir tatta olması gerekiyor. Zeytinin türüne göre, sizin tat kütüphanenize göre öyle bir tatta olması gerekiyor. Ama eğer yağlı boya kokusu varsa veya salamura zeytin kokusu da ayrı bir kusur ki o da kızışma, ona da ayrıca girebiliriz. Bu tercih ettiğimiz bir koku değil, zeytinyağı kokusu değil. Muhtemelen yağınız bayatlamıştır ya da sürekli aynı ambalajı kullanıp ona boşaltıp onu oradan kullanıyorsanız ve o ambalajı temizlemiyorsanız yeni yağ koymadan önce yine Elinizdeki değerli zeytinyağının hızlıca bayatlamasına sebep olmuş olabilirsiniz. Dikkat etmek lazım. Çok emek harcanıyor bu ürün için. Bundan maksimum verimi, sağlığınız için maksimum faydayı alabilmek için de onu iyi muhafaza etmek görevimiz aslında. Ben lafı çok uzattım. <laughs> Cibesler oldu bu sırada.
Evet, ben seni bekliyordum. Ece, suyundan iyice süzdürdük. Normalde bu işlemde bir soğuk suya sokup çıkartma yapılıyor. Ama öyle olduğunda salatanı, yani bu yaptığımız salatanın içine şeyi alamıyor. Bu zeytinyağının tadını, o hardalı, limonu içine alamıyor. O yüzden ben bunu böyle sıcak sıcak içine koyup
Süper.
bu şekilde, teşekkürler, harmanlıyorum. Bir karıştırıp bakar mısın sen de?
Tabii ki.
Ben de bu arada bademleri,
Hardalın kokusu. Nasıl bir tabak kullanmak istersin?
beyaz bir tabak olabilir.
Beyaz tabak gelemedi. Beyaz, neden beyaz istediğini sorabilir miyim? Öyle bir takıntın mı var?
Ben <laughs>
<laughs>
valla genelde hep beyaz tabak kullanıyorum. Galiba ondan öyle bir şey şeffaf olur.
Şef kaprisli. Şef kaprisli neler çektik bilemezsiniz diyormuşum, hiç alakası yok.
Şimdi bu doğradığımız çağlaları da içine atacağım.
Şimdi mi?
Bu arada yumurtayla da çok güzel oluyor.
Aa, pişirip.
Yani üzerine bir göz yumurta ve bu cibes gerçekten çok güzel oluyor.
Pişirmeden.
Yok, tabii ki pişiriyoruz.
<laughs>
<laughs> Sahanda yumurta gibi bir göz.
Niye böyle bir şey düşündüm bilmiyorum.
Sunny side up.
Sunny side up, okey.
<laughs> Aynen, çok lezzetli oluyor.
Evet, evet, evet.
Evet, içine çağlaları da atıyorum.
Attık. Süper.
Tabağa alabilir miyim? <laughs>
Beyaz tabak gelemedi.
Şeffaf da olur.
Şeffaf tabak geldi. Umarım sorun olmaz.
Bu da kabulümüz.
<laughs> Çağlalı hardallı cibes. Çağlının da tam mevsimi.
Şöyle bu güzel sosunu da bol.
Şimdi bunu İngilizceye de çevireceğim ve çağla badem birazcık bize özgü bir meyve diyebiliyorum.
O konuyla ilgili.
Fresh almond'ın nasıl cibes hiçbir fikrim yok. Bu zorlayıcı bir yemek olacak İngilizceye çevirmek için ama yapacağız.
Traditional herb.
Herb. <laughs> Traditional.
<laughs> Genelde traditional herb.
Fresh fruit and traditional herb.
Traditional Aegean herb. Öyle diyoruz.
Aegean herb.
Evet.
Okay. Aegean herb.
Her şey öyle. Ege otları, Ege otları.
<laughs> Ege otları.
Pazara gidiyorsun, Ege otları.
Aegean bile aslında ne yazık ki çok böyle bilinirliği yok, biliyor musun? Yani Mediterranean okey ama Aegean dediğin anda işte Yunanistan'la Türkiye arasındaki denize Aegean diyoruz şeklinde ben açıklama yapmak durumunda birkaç kere kaldım.
Üzdü. <laughs>
Maalesef öyle, tıpkı Türk zeytinyağı gibi.
O konuya da girersem bir 10 dakika konuşabilirim. Bu işi kurma sebeplerimden biri. Dünyadaki en büyük üreticilerden bir tanesiyiz. Ama Türk zeytinyağı bilinirliği çok fazla yok. Çok başarılı firmalar var, ödüller var, çok güzel yağlar var. Umarım hak ettiği yere de gelir. Son dokunuş
Tabii ki. Hadi tadına bakalım.
ve tadına bakma zamanı. Ezgi şefim, nasıl yiyeceğiz bunu? Bıçaklı mı, bıçaksız mı?
Yani bıçaksız şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tane ürünümüzü, dalımızı alıp <laughs> böyle bir makarna edasıyla kıvırıp kıvırıp.
Ben de bakıyorum senden.
Kıvıramadım. <laughs> O şanslısın.
Ah, küçük bir parça geldi. Şanslı mıyım, şanssız mıyım bilmiyorum.
Ben de kıvırdım.
Şöyle çağla bademden de almak istiyorum. Aa. Çağla bademin tadı sonradan geliyor.
Evet, onu bir kıtırlığı, oradaki pişmeyle kıtırlık onu dengeliyor değil mi?
Hiç beklemiyordum. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Harika.
Ben akşamları bunu yaptıktan sonra ertesi gün kalan ürünü böyle ekmek üstüne koyup üzerine de böyle çırpılmış yumurta ya da işte bir sahanda bir göz yumurta koyup, evet, çok lezzetli oluyor.
Ekşi maya ekmeği şöyle bir kızartıp.
Bir de bu sos ekmek çektikçe çok lezzetli oluyor.
Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Tarifimizi beğendiyseniz videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da lütfen abone olun ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Çok teşekkürler. Herkese afiyet olsun.